Ne yiyorsun sen şimdi? Hı? Bana bak. Ağzında çikolata olmuşsun.
<laughs> Ders. O falan ederim.
Hadi. Birazcık ye bakalım. Yumurtalarını ye. Çayını iç. Yiyor musun?
Yiyor.
Hadi bakalım.
Şu turşunu alayım be.
Tamam. Al bakalım. Sen niye böyle çok konuşuyorsun? Ha?
Bunu.
Hiç yemek yemedin. Kahvaltı yapmadın.
Yaptım.
Hani?
Dün yaptım.
Dün karnı acıkmadı mı dünden beri?
Bugündü. Nerede? Gece ne yaptık?
Karnın acıkmadı mı hiç?
Açıktı.
E hadi ya.
Pizza yiyeceğiz.
Pizza yiyeceğiz. Tamam, pizza yiyelim, ne olmuş?
Pizza yok ama.
Alırız.
Dur ben de içeyim. Ay, dökülüyor.
Dökülsün. Sen çayı çok mu seviyorsun?
Evet. Ay ye.
Yok. Sen ye.
<laughs> Bu ne ye?
Ye bakalım.
Al ye ye.
Yok, ekmeği de sen ye.
Bunları ben yeneceğim. Bunun yumurtasını çektim baba. Çektim.
Nasıl çektin?
Onu attım hani yami isteme.
Hmm.
Unuttun mu? Attım ağzıma.
Ha. Dudakların kenarları çikolata olmuş. Yalasana.
<laughs>
<laughs> Öyle mi yalanıyor?
He.
Güzel gene yala. Ha? Bana bak. Ben nöbetten geldim. Birazcık uyuyalım mı? Ne dersin? Ben uyumak istiyorum ama.
Biraz daha yiyelim de büyüyelim.
Hadi ye bakalım. Yumurtaların soğudu ama.
Düşüyor.
Düşüyor. Elinle at ağzına.
<laughs> Hı?
Sen kiminsin kızım?
Hele.
Benim misin?
Evet.
Beni çok mu seviyorsun?
Hello.
Bak bakayım, gözlerimin içine bakarak söyle. Beni çok seviyor musun?
Hello.
Ben de seni seviyorum.
Dün kamera ne ya?
Seni kameraya çekiyor.
Çekme.
Niye?
Ben çekineceğim.
Ama çekeyim ben seni.
Çekme.
Çekim YouTube'a atarız, olur mu? Belki orada çok tanınırız, popüler olursun.
Tamam. At.
Belki televizyona çıkarsın. Televizyonda oyun oynarsın. Bebek yıldızlardan olursun. Olur mu?
Baba, buraya yapıştıralım mı onu da?
Heh. Neyi?
Benim konuşan nesnemi
Olur.
domatımıza yapıştırırım.
Şöyle mi?
Ay. Bu aşağı yapıştı.
Ha, tamam olur. Gel.
Düştü düştü handire.
Sandalye düştü mü? Çayını da iç kızım. Afiyet olsun.
Eline harpla.
Eline mi sağlık dedin?
Senin eline harp dedim.
Teşekkür ederim.
Hı. Bak çıktı.
Sen fıstıklı ekmek mi yiyorsun?
Hı. Bunu da yiyeyim. <laughs>
Şimdi birazcık uyuyalım mı? Beni uyutur musun?
Elimi yıkarım hadi.
Şunları da bitir, şunu da bitir. Bak ağlar yoksa. Son bir lokman kalmış, hadi kızım. Çikolata da süreyim mi sana?
Doydum. Bence. Getireyim de.
Ama kollarını sürme, oraları yağlı bak. Hadi şu yumurtalı ekmeğini de ye.
Yeneceğim topu.
Ama olmaz ki. O ağlar o zaman. Beni Ravza yemiyor diye ağlar.
Ama bu yumurtalanıyor.
Tamam hadi onu da ye. Ondan sonra elini yıkayacağız güzel gene. Sonra seninle akıllı tavşanı izleyeceğiz.
Baba düşecek.
Hadi hadi at ağzına at. At at at. At. Diğerini de at. Bas. İçeri git. Ekmekleri yemeyecek mi?
Hı?
Ekmekleri yemeyecek mi?
Hı hı.
Çikolata sürsem üzerine yer misin?
Aa. Çatalda yiyeceğim baba.
Peynir vereyim mi?
Ya.
Vereyim mi? Peynir istiyor musun?
Çok iyi çatalın üstünde yiyeceğim.
Yani şöyle mi istiyorsun?
Evet.
Oh, keyif yapıyorsun yani. Gene istiyor musun?
Ah dedim.
Afiyet olsun.
<laughs>
Doydun mu?
Doydum.
Tamam. Elimizi yıkayalım mı? Bekle geliyorum.
Ben bir şey diyeceğim.
De.
Banyoda yıkarım mı?
Olur. Banyoda yıkayalım elimizi. Geliyorum.